Adaletin terazisi herkese, toplumun bütün fertlerine eşit tutulmalıdır. Hukuk kişilere göre eğilip bükülmemelidir. Biz milli görüş olarak elli altı yıldır hukuktan, demokrasiden, insan haklarından yana olduk. Bugüne kadar bunun mücadelesini verdik. Bundan sonra da bu mücadeleye devam edeceğiz. Şahıslar için değil, seksen beş milyon insanın selameti için hukuktan yana olduk. yirmi sekiz Şubat döneminde yaşananları hatırlıyoruz. En büyük mağduru bizleriz, bizim camiamız. Tekrar o günlerin yaşanmaması için, o hatıraların tekrar canlanmaması için bütün gayretimizle mücadele edeceğiz. Biz vesayetlerden dolayı en büyük bedelleri ödemiş olan siyasi bir hareketiz. Askeri veya sivil, adı ne olursa olsun her türlü vesayetin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bizim isteğimiz ve çabamız adaletine güvenilir, hukukuna sığınılır, tarafsız bir yargısı olan Türkiye'yi inşa edebilmek.